Herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? İyi olun. Ben çok iyiyim. Şimdi beraber Among Us oynuyoruz ve e, şu an dondu nedense. Büyük ihtimalle oyundan birazdan atar. Gösterdim zaten size de daha demin. Evet attı arkadaşlar. Evet, Türkler diye bir oda kurmuşlar ve ona giriyoruz. Bunun için mutlu oldum çünkü Türk bulmak çok zor bu oyunda ve selam veriyorum şu an. Selamun aleyküm yazdım. Oyunu başlatacaklar birazdan ve başlattılar. Ama e, odaya sürekli birileri geldiği için donuyor ve tekrardan başlıyor kendisi. Süre yani. Ve bir kişi daha gelecek herhalde. Evet. Yok gelmedi. Evet arkadaşlar bu sefer başlıyoruz. Evet başlıyoruz. Hep beraber. Bakalım kim katil? Ya evet arkadaşlar bu turda da katil olamadım ama üzülmek yok kesinlikle. Biz görevlerimizi yapıp e, kazanmayı dileyeceğiz. Ve şimdi bakalım nerede görevler var. Burada bir tane varmış. Tam noktasına getireyim ki olsun. Evet. Bu görevi tamamladığımıza göre başka görevleri yapmaya gidebiliriz. Labirent gibi içi arkadaşlar. Burada görev yok. Burada da görev yok hatırladığımca. Ve burada var. Kablo birleştirme. Olmadı bir dakika. Evet şu an yapacağım. Sarıyla yine yapamadım. Sarıyla sarıya. Pembeyle pembeye. Maviyle mavi ve kırmızıyla da kırmızıyı birleştirerek bu göreve son veriyoruz. Katil şu anda sabotaj veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an okun gösterdiği yere gidiyorum ve e, burada ceset gördüm ama report etmeyeceğim. Çünkü katilin kim olduğunu bilmiyorum ve oylamada e, öyle kalmak istemiyorum açıkçası. Aa, kahverengiyle kırmızı mıymış? Ama niye bu kadar şaşırdım? <laughs> Evet arkadaşlar. Şu kırmızı renginden çıksa da şu şeytan kılıklı. Ee, keşke giyseydim. Ve bu arada e, buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. Onları çok seviyoruz. Ve öpüyoruz. Evet arkadaşlar şu anda başlıyor. Ve başladı. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Arkadaşlar delirmek istiyorum. Ama neden köylüyüm kardeşim ben ya? <laughs> Evet şimdi kırmızıdan şüphelenmedim değil. Abi burası labirent gibi.
Tekrardan aynı şeyi söylemem. Victory, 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 vic, vic, vic. Arkadaşlar şarkı yazdım ve gerçekten sizden özür dilerim. Size ee, izletirken bunları böyle cümleler kurmam ve böyle şarkılar yazmam kendi kendime biraz manyakça, delice ama biliyorum yani sizi seviyorum ve daha rezil olmak istemiyorum açıkçası. Oyundan çıkıyorum <laughs> ve başka bir oyuna giriyorum. Abi bak, kaç kere dedim kırmızı rengi olma, kırmızı rengi olma, kırmızı renkle olaya girmemem lazım. Lan ne alaka? Şu an iyice sapıttım ya. Yani açıkçası arkadaşlar şunu demek istiyorum. Ee, hani kırmızı renk olma ki ben oluyorum. Olunca da katil olma ihtimalim daha yüksek olsun. Huu, alkışlayalım. Kendimi açıkladım. Gerçekten çok şekerce ya. Yani gerçekten. Ve hep birlikte bir insan yüz kere mi masum olur ya? Hiç mi katil olmaz? Hiç mi? Aha. Acil durum tuşuna basıldı. Kim bulundu? Kim ulan? Kim ulan? Ha? İngilizce yok. İngilizce yok. Türkçe. Türkçe. Türkçe var. Ama gönderemedim arkadaşlar, yetişmedi. Ve şu an kimse oyundan atılmadı. Kimse bulunamadı ve bir impostorayla aramızda. Ee, şimdi arkadaşlar ben ne yapsam diye düşünüyorum da. Ben yine kapağın üstünde durup insanları e, hep insanlar diyorum, pardon. Oyuncuları şüphe ettireceğim. <laughs> Ve ettirdim daha demin, gördünüz. Aha, acil durum tuşuna yine bastılar. La Bero! La Bero. Adı bu Bero'ymuş. Türk şunu atayım da. Türkçe var. Evet var.
Bakalım ne yazmışlar. Türk müsün? Ay bir dakika, yanlış gönderdim. Evet. Arkadaşlar adımdan anlamıyorlardır. E, yabancı sanıyorlardır. Çünkü adım yabancı e, gibi. Blinkermis. İnşallah sizinle de bir an önce Among Us oynayabiliriz. Topluluklarım açılsın yani bir an önce ama dediğim gibi bin aboneyi geçmeyince açılmıyor. Ee, yani bunu size dememiştim aslında. Bin aboneye geçmeden açılmıyormuş arkadaşlar ve yine şu an oyunda acil durum tuşuna basıldı. Kim diyorlar. Kim yazdım şu an? Açık yeşil soru işareti atmış. Imposter kim yazmış? Imposter dediğimde açık mavili. Türk müsün diyen arkadaşlar. Evet, ben de skip vote verdim. Kimseyi bilmiyorum yani. Abi iki kişi bana vermiş. Ben size ne yaptım ya? Sarıya da iki kişi vermiş. Ben sarıyı bilmem ama ben size bir şey yapmadım. Uydurmayın şimdi. Allah Allah. Şimdi ee... abi bak, bilerek mi yapıyorsunuz ya? Bero, Bero kendine gel. Bero kendine gel Bero. La Bero. İkide bir basma ya. İkide bir ihbar etme. Gönderdim arkadaşlar. Dedim ki La Bero ikide bir hmm, ihbar etme. La. Evet bakalım. Oo, bütünlük de ona vermiş arkadaşlar. Ben vermedim. Ben yine e, skip vote geçtim ama Bero'ya gönderdiler. Ama sürekli basarsan olacağı o Bero. Olmaz böyle Bero. Bir anlaşma yapalım. Evet arkadaşlar şimdi e, bir dakika. Şimdi e, şimdi Şimdi arkadaşlar yine kapağın üstünde duruyorum. Ee, hala ben de puf, deliriyorum şu an, bir dakika. Ee, evet şu an televizyondan izliyoruz oyuncuları. Ana ekrandan daha doğrusu. Ee, ve ölü beden bildirildi. Selam ölü beden. Kim kız kim? Kim kız kim? Aa, bunda da şarkı oldu arkadaşlar, dikkat edin. Kim kız kim? Aa, kimin kız? <laughs> Özür dilerim gerçekten sizin ee, Özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Ama ne bileyim, ben oyun oynarken kendimden geçiyorum. Gerçekten bir şey diyemeyeceğim ya. Bir şey diyemeyeceğim. Kırmızıymış, gördünüz mü? La kırmızı, la kırmızı.